Hoş geldiniz. SPSS veri analizi tablosunun yorumlanması video serilerinden korelasyon analizini bugün sizlere anlatacağım. Pearson korelasyon analizi parametrik veri şartlarının sağlanması durumunda geçerlidir. Şimdi korelasyon katsayılarının bulduğumuz zaman arkadaşlar analiz sonucunda orada korelasyon katsayılarındaki ilişki seviyelerini göstermek için burada bir tablo var arkadaşlar. Bunu buraya yazdım anlamanız için. Bulduğumuz korelasyon katsayısı mesela 0.25 çıkarsa bu değişken arasında çok zayıf bir ilişki. Yine aşağı doğru baktığımız zaman 0.90 ile 1 arasında bir korelasyon katsayısı bulursak bu da çok yüksek ilişki olduğunu gösteriyor. Bunu şeyin yanında, analiz tablosunun yanında bunu koydum ve değerlendirirken bunları da size anlatacağım. Bakın örnek olarak bir süt fabrikasının Aralık ayında çevre illerden topladığı sütlerin işte rutin analizleriyle elde edilen süt parametrelerine ait değerler var ve bu parametreler arasında nasıl bir ilişki var, nasıl bir korelasyon var? Bunu bulmak için arkadaşlar işte gördüğünüz gibi Aralık ayı bakın 1, 2, 3 şeklinde gidiyor. SH, PH, Brix, yağ ve yoğunluk değerleri var. Evet, bunlar arasındaki ilişkilere bakacağız arkadaşlar. Ama bu şu demek değil. Mesela diyelim ki SH ile PH arasında bir ilişki bulduk. Diyelim ki bu işte SH PH'e bir bağlılık ifade etmiyor. Yani birinin değişiminin nedeni diğerine bağlı değil. O regresyonla alakalıydı. Sadece bu ay içerisinde bu parametreler nasıl bir değişim göstermiş, bu değişimin şiddeti ve yönünü bulmaya çalışacağız. Evet, bakalım şimdi. Bir sonraki sayfamıza gelelim arkadaşlar. Burada verileri şöyle SPSS'te şu şekilde girdik. Onu da göstereyim size. Bunu dediğim gibi ileriki video serilerinde bunu anlatacağım demiştim. Burada hemen hızlı yine göstereyim size. Bakın SHPH Brix yağ yoğunluk değerleri bu şekilde girildikten sonra tabloda analiz kısmından correlate bivariate işaretleniyor. Oradan da gelen karşımıza arkadaşlar şu tabloda normalde bu SHPH Brix değerleri tablonun sol tarafındaydı. Biz bunları ortadaki ok tuşuna basarak her birini tek tek sağ kısma attık. Ve burada Pearson kısmı işaretli olacak arkadaşlar. Eğer non-parametrik şartlara high ise bu verileriniz, o zaman Spearman işaretleyeceksiniz. Yine arkadaşlar two-tailed kısmı işaretli. Zaten bunlar otomatik geliyor. Bunları ellemezsiniz. Bakın ortalama ve standart hata yine kısımları da bivariate option kısmından burası işaretli olacak. Ortalamalar ve standart hataları verecek. Şimdi sonuçlara bakalım arkadaşlar. Analiz sonuçları şu şekilde çıkıyor. Bakın burada <clears throat> parametre değerlerimize ait ortalamalar ve standart sapmaları var. N sayısı da toplamda Aralık ayında 31 gün olduğu için burada n sayısı 31 gün olarak gösteriyor. <clears throat> Şimdi bizi ilgilendiren asıl kısım bura arkadaşlar. Korelasyon kısmına geldik.
Bakalım. Burada. Şimdi bu şeyin, tablonun şu şekilde sadece üst tarafına bakacağız arkadaşlar. Şu alt tarafı birbirinin tekrarı, şu ortada 1 1 1 yazıyor ya. Bu 1 1 1'in çapraz olarak sadece üst tarafındaki değerlere bakacağız. Altı ve üstü birbirinin tekrarı ne demek istedim mesela? Bakın burada SH ile PH arasındaki Pearson korelasyon katsayısı eksi 915 gösterirken bunun bir altında yine aynı PH ile SH arasında gösteriyor. O yüzden biz şurada görülen şu şekilde ki birlerin şöyle bir çizgi çektiğimizi düşünelim. Bunun üst tarafına bakacağız sadece arkadaşlar. İsterseniz siz altına da bakabilirsiniz. Birbirinin tekrarıydı bu. Şimdi bakalım SH ile PH arasında şu tabloda SH ile PH arasında nasıl bir ilişki var bakalım. Pearson korelasyon katsayısına baktık arkadaşlar. 915. Şimdi bu 0,915 şurada gösterdiğimiz, ben buraya da bunu kasıtlı olarak yazdım ki görülsün diye. Bakın korelasyon katsayısı 0,90 ile 1 arasında olduğu zaman çok yüksek ilişki bulunuyormuş. SH ile PH arasında da 0,91 gibi bir ilişki olduğu için demek ki çok yüksek bir ilişki var. Korelasyon katsayısını bulduk. SH ile PH arasında çok yüksek bir ilişki var. Ama yönü ne? Negatif. Bakın önde eksi olduğu için demek ki negatif yönde bir çok yüksek ilişki var. Ne demek bu? Negatif yönde. Yani SH artarken PH azalıyor veya SH azalırken PH artıyor anlamındadır bu. Önünde herhangi bir işaret olmazsa pozitif ilişki oluyor arkadaşlar. Bakın önem seviyesine baktığımız zaman SIG 2 taylık değeri de bakın 0.00 %1 önem seviyesinde. Zaten bu önem seviyesini SIG 2 taylık değerinden bakıp anlayabileceğimiz gibi yine korelasyon katsayısının üzerinde bak çift yıldız koymuş. Oradan da anlayabiliriz zaten. İkisi birbirini gösteriyor. Demek ki bana ne diyeceğiz? SH ile PH arasında negatif yönde çok yüksek %1 düzeyinde önemli ilişki bulunmuştur. Evet. Şimdi SH ile 1x'e bakalım arkadaşlar. SH ile 1x'te 0.811 gibi bir değer var. 0.811'e bakalım. Korelasyon katsayısı burada nereye düşüyor? R 0.81 yüksek bir ilişki. Evet. Yine arkadaşlar SH ile P1x arasında önünde eksi olmadığı için pozitif yönde yüksek bir ilişki var. Evet. Yüksek ama nasıl? Önem seviyesinde %1 önem seviyesinde bir ilişki var. Şimdi bir değerine bakalım yanında. SH ile Y arasında arkadaşlar bakalım korelasyon katsayımız 0.59 olarak bulunmuş. 0.59'da arkadaşlar buraya baktığımızda bu tabloda orta ilişkiye düşüyor. Ve önünde de eksi işaret olmadığı için pozitif. Yani SH ile Y arasında pozitif yönde orta düzeyde önemli bir ilişki bulunmuştur diyeceğiz arkadaşlar.
Bunu da yine görüyoruz burada. Yine %1 önem seviyesinde. Bakın bunu göstermek için nasıl yazacaksınız? Buna bir örnek olarak şurada aşağıda yazdım ben. SH ile PH arasındaki bakın. Ne demiştim? Analiz sonucuna göre SH ile PH arasında negatif yönde önünde eksi olduğu için çok yüksek. Çünkü korelasyon katsayısı orada 0.90'dı ikisinin arasında. Önemli. Önemli %1 önem seviyesinde anlıyoruz. İlişki bulunmuştur. Parantezin sonunda da arkadaşlar bu şekilde yazıyoruz bakın. Eğer %5 ise 0.05, eğer tek yıldız varsa mesela çift yıldız olduğu için ve yine sig değerinden de bakıyoruz hep. Oradan anlaşılıyor. Ve şu korelasyon katsayısını bu şekilde yazıyoruz. Negatifse önüne eksi yazıyoruz. Pozitifse bir şey yazmıyoruz. Bu şekilde de siz tezinizde bu şekilde bu ifadeyi kullanabilirsiniz bilimsel olarak. Bunu da yine göstermiş oldum burada. Evet. Şimdi SH ile yoğunluk arasındaki ilişkiye bakalım. SH ile yoğunluk arasında 0.700 üzerinde bir arkadaşlar korelasyon katsayısı var. Bu nereye düşüyor bakalım. Korelasyon katsayısı 0.700. Şurada arkadaşlar. Evet. Yüksek. Evet. R 0.70 olduğu zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi yüksek bir ilişki var. Ne diyeceğiz? SH ile yoğunluk arasında yüksek düzeyde önünde eksi olmadığı için pozitif, pozitif, yüksek önemli bir ilişki bulunmuştur diyeceğiz. Önem seviyesi de %1'de bakın. Sig 2 değeri 0.00 üzerinde de çift yıldız var zaten görünüyor. Ondan sonra bir diğer şeye bakacağız arkadaşlar. pH ile 1x arasına bakın şurada. Eksi 600 ne 0 650 diyor. O nereye düşüyor arkadaşlar? Orta ilişki seviyesine düşüyor. Ne diyeceğiz? pH ile 1x arasında negatif yönde orta seviyede önemli bir ilişki bulunmuştur diyeceğiz yine aynı burada. Şimdi <clears throat> pH ile Y bakalım. pH ile Y arasındaki <clears throat> önem seviyesi ne arkadaşlar? 0.48. 0.48 arkadaşlar zayıf ilişki. Evet. pH ile Y arasında arkadaşlar negatif yönde zayıf önemli bir ilişki bulunmuştur diyoruz. Sonra bakalım arkadaşlar pH ile yoğunluk arasındaki ilişkiye bakalım. Burada da eksi 0.67. Eksi 0.67 orta düzeyde bir ilişki var. Buna ne diyeceğiz? pH ile yoğunluk arasında negatif yönde sonra orta düzeyde önemli bir ilişki bulunmuştur şeklinde yorumumuz olacak. Sonra bakalım yine böyle çaprazlardan yukarı bakıyoruz. Sonra geldik 1x ile Y'ye. 1x ile Y arasındaki ilişki ne arkadaşlar? 0.69. Bu da orta düzeyde bir ilişkiydi. Önünde negatif işaret olmadığı için pozitif yönde diyoruz. Yani demek ki 1x artarken Y da artıyor. Yani pozitif yönde dediğimize göre ne diyeceğiz? 1x ile Y arasında Orta düzeyde pozitif yönde önemli bir ilişki bulunmuştur. Parantezin sonunda ne P seviyesini 0.01 şeklinde küçüktür şeklinde yapacağız. Brix ile yoğunluk arasındaki ilişkiye baktığımız zaman 0.600. O da yine orta düzeyde bir ilişki arkadaşlar ve pozitif yönde. Pozitif yönde orta düzeyde önemli bir ilişki var bunda da aynı şekilde. Sıra geldi yağla yoğunluk arasındaki ilişkiye. Burada gördüğümüz gibi bakın 0.53'te orta düzeyde bir ilişki var. Burada ne diyeceğiz arkadaşlar? Yağla yoğunluk arasında pozitif yönde orta düzeyde önemli bir ilişki var. Evet. Burada arkadaşlar bütün ilişkiler önemli bulunmuş. Hem de %1 önem seviyesinde. Fakat korelasyon katsayılarına baktığımız zaman en yüksek SH ile pH arasında bakın 0.91 çok yüksek düzeyde ve negatif yönde bir ilişki var. Gördüğümüz gibi. Ondan sonra bakalım arkadaşlar. En düşük korelasyon katsayının en düşük olduğu da yani yine önemlidir bu yani ama korelasyon katsayılarına baktığımız zaman da pH ile yağ arasındaki ilişki zayıf ilişki ama önemlidir. Zayıf da olsa önemlidir. Yani bizim için burada şiddet en yüksek olan SH ile pH arasındaki ilişkidir. Demek ki çok yüksek düzeyde bir ilişki var. Bu da normaldir. Çünkü ikisi de asitlik değerini gösteriyor arkadaşlar. SH'da pH'da sütteki asitlik değerini ifade ediyor. Bu da yine önemlidir. Buradaki bilgiler de bu şekilde. Burada aşağıda şu şekilde de göstereyim onları nasıl yazdığımı. Bu şekilde de tezinizde veya münferit araştırmanızda olmazsa burada durdurur bakarsınız ne şekilde bilimsel olarak ifade edilmiştir. Bunu bu şekilde yazıp korelasyon analizinden de bu şekilde faydalanmanız mümkündür. Bir sonraki videoda regresyon analizinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.